Arkadaşlarımla pikniğe gideceğim için çok mutluyum. Ama bir şey unutmuş olabilir miyim acaba? Hayır, bir şey unutmuş olamam. Zaten diğerlerini de arkadaşlarım getirecekti.
Of, pis sinekler beni hep uyandırıyor. O kim ya? Özlem abla değil mi? Özlem abla nereye böyle?
Aa, Rüya, sen uyuyordun. Ben seni rahatsız etmek istemedim. Arkadaşlarım beni pikniğe davet etti. Bak malzemelerim ve meyve suyum. Sen de gelmek ister misin?
Tabii ki de isterim.
O halde biraz daha malzeme almamız gerekiyor.
Özlem abla. Buzdolabı.
<gasps> Buzdolabından bir şeyler alabiliriz aslında. Aa, ama ben üstümü değiştirdim bile.
Sen merak etme, ben şimdi alıp geliyorum odadan bir şey.
Bana da.
Özlem abla sepet alabilir miyim?
Tabii ki de ama diğer arkadaşlarımız da yiyecek getireceği için çok fazla yemek koymasan daha iyi olur. Hadi çabuk acele et, seni bekliyorum.
Oo, güneş kremini de almışsın galiba. Havuzlu bir yere kuracaksınız pikniği.
Hayır, güneş olursa kendimi zararlı ışınlardan korumak için. Hadi çabuk ol.
Burasıydı galiba Özlem ablanın mutfağı. Ne alsam ne alsam. Bir tane şundan alayım, sağlıklı. Çok fazla bir şey almayayım zaten demişti Özlem abla. Arkadaşları da götürecekmiş. Tavuk alayım bir tane de orada kızartırız. Mayonez ve ketçap.
Geliyoruz, geliyoruz. Tamam, merak etmeyin, Rüya'yı bekliyorum. Hadi Rüya, arkadaşlar aradı. Biraz acele etmemiz lazım.
Al şunu, al kapıyı.
Sonunda pikniğe gidebiliyoruz.